Aşk-ı lahuti. Ne demek oluyor? Allah Azze ve Celle'nin zatına sunulan aşk. Ateistler de dahil olmak üzere. Kime sorsanız var ya, farkında olsun ya da olmasın, Allah'a öyle aşık ki. Allah öyle muhabbet besliyor ki. Olur mu canım? Nasıl, ne muhabbet besleyeceğim? Ben sevmiyorum, ben inanmıyorum diyorlar ya. Bakmayın onlara inanmıyorum dediniz. Biz var ya yokluk noktasında çok üzülüyoruz. Pantolonumuz yırtılsa ruhumuz ona bir muhabbet beslemiş mi? Üzülüyoruz ya. Bir sevdiğimiz göçüyor gidiyor, üzülüyoruz değil mi? Yani yokluklara çok üzülüyoruz biz. Şimdi bahar gidiyor, ne oluyor bahar gidiyor? Kış geliyor. Ardından ruhumuz üzülüyor. Ya baharda da ne güzel resimler çekilmiştik, gezmiştik. Güzelim bahar gitti. Bahar dediğin ne biliyor musun? Allah Azze ve Celle'nin Cemil ismi var. O isim tezahür etmiş, gölgesi bahar çıkmış. Ya sen gölgenin yokluğuna bu kadar üzülüyorsan, baharı bu kadar seviyorsan, gölgeyi bu kadar seviyorsan, onu yaratan Cemil ismini yani Allah'ı nasıl sevmezsin? Mümkün mü böyle bir şey? Şimdi sonbahara şiirler yazıyorlar, bahara şiirler yazıyorlar. Senin yazdığın gölgeler Allah'ın isimlerinin bir tezahürü. Yani benim yaptığım patatesi bu kadar seviyorsan, bendeki patates yapma kabiliyetini sevmemen mümkün mü? Benim yaptığım evleri bu kadar beğeniyorsan, bendeki inşaat kabiliyetini beğenmemen mümkün mü? Sen Allah'ın yarattığı esmasının bir gölgesi hükmünde olan bahardan ayrı kalmaya tahammül edemiyorsun. Cemil isminden yani Allah'ın zatından ayrı kalmaya nasıl tahammül edebileceksin? Kabul etsen de etmesen de, fark etsen de etmesen de sen Allah'a aşıksın dostum. Allah aşıkları nasıl aşık oluyormuş anladınız mı? Böyle bir tabir var değil mi? Allah aşığı diye tabir var değil mi? Ya bu adam Allah dostu, Allah aşığı. O Allah'ın gölge hükmündeki kainattaki tezahürleri görüyor. Baharı görüyor, bahara aşık oluyor. Elmayı görüyor, elmaya aşık oluyor. Bir insanın muhabbetini görüyor, o insana aşık oluyor. Daha sonra diyor ki ya bunların hepsi o ismin gölgesi gölgesi. Bak şu sırrı bir insan anlasa o insana dünyada üzülme yok, yenilme yok. O insana artık hiçbir ayrılık yok. Niye? Anne ya, anne ya, ondaki şefkat kimde var anne ya? Annende o bayıldığın şefkat var ya, Allah'ın şefkatinin gölgesi ya. Sen o gölgeye o kadar muhabbet besliyorsan, bizzat zatındaki şefkate muhabbet beslememen mümkün mü? Yani sen orada aslında anneni sevmiyorsun. Kimi seviyorsun? Annene o şefkati veren Allah'ı seviyorsun. Sen orada baharı sevmiyorsun aslında. Kimi seviyorsun? Baharı o ismiyle yaratan Allah'ın Cemil ismini. Sen bir arkadaşını görüyorsun böyle, ya ne güzel bana davranıyor. Sen orada arkadaşının sana o ince davranışlarını sevmiyorsun. O ince davranışların ayarını bazı esmalarını yaratarak Allah vermiş sana. Sen orada aslında Allah'ın esmasını seviyorsun ama farkında değilsin. Sen yırtılan pantolonu sevmiyorsun. Orada da Allah'ın esması var. Bu gömlek Allah'ın esması değil mi? Bu gömlek de Allah'ın esması. Şu bardak da Allah'ın esma tecellisi. Sen aslında bunlara muhabbet beslemedin. Burada gördüğün gölgedir. Gölgelerin esas sahibi, isimlerin esas sahibi olan Allah Azze ve Celle'ye muhabbet besliyorsun. Şimdi sen orada bir tanısan Rabbini gerçekten hakiki manada sevsen giden gitsin. Bu gölgeler zaten solacaktı solsun. Ayrılıklar olacaktı olsun. Ben onun öyle bir zatını sevmişim ki içinde sonsuz esmaları mevcuttur desen artık ayrılıktan üzüntü sana ilişemez.
Dünyada nereye bakarsan bak, her yer kalabalık. Hastaneler tıklım tıklım, sanki herkes hastalanmış gibi. İnsan kaynıyor mağazalar. Sanki herkes aynı anda alışverişe çıkmış gibi. Adım atacak yer yok caddelerde. Tüm dünya sokağa dökülmüş gibi. Bir de camiye gidiyorsun, bomboş. Sanki namaz hiç farz olmamış gibi. Ama şunu iyi bil. Uğruna namazı terk ettiğin her şey kabirde seni bir bir bıraktığında anlarsın bazı şeyleri. Hataların telafisinin mümkün olmadığı ölüm seni uyandırmadan evvel uyan.
Gezegenler bile bir aradayken, tek olduğunu düşünüyorsan koskoca evrende, bu kanal tam sana göre. Bu video YouTube kazanında kaybolmadan, senin gibi başkalarına da ulaşabilmesi için desteğe ihtiyacı var. Her abone bir kırgın yüreğe daha ulaşmayı sağlayacak. Beğen, abone ol ve yorum yapmayı da unutma.
Siz de Hayalhanem İstanbul ve diğer tüm projelerimize destek olmak için buradaki linke tıklayarak online bağışta bulunabilir veya aşağıdaki iletişim numaralarından bizlere ulaşabilirsiniz.